Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Buderus G B on iki Bosch Condens iki bin kombimizin neden su basıncının düştüğünü birlikte çözmeye çalışacağız. Şurada gördüğünüz üç parça iki kombinin ortak parçasıdır arkadaşlar. Şu üç parça kombinin sürekli barını düşürebilecek parçalarıdır. Tabi daha doğrusu öncelikle kombinin su basıncı sürekli düşüyorsa evinizde bulunan tesisatınızı kontrol etmeniz lazım. Tesisatınızda herhangi bir sızma varsa bu kombinizin sürekli su basıncını düşürebilir. O kısımda sıkıntı yoksa arkadaşlar şurada gördüğünüz üç parçada problem olabilir. Öncelikle gen-, genleşme tankına bakalım. Arkadaşlar genleşme tankının şu üst kısmında spap bulunur. Bu spapa bastığınız zaman hava gelmesi lazım. Tam aksine su geliyorsa bu genleşme tankı patlamıştır ve kombinizin barını düşürebilir. Aynı şekilde bastığınız zaman su gelmiyorsa, hava da yoksa bu genleşme tankına bakım esnasında hava basılması lazım arkadaşlar. Bunun dışında bu genleşme tankı tabi tek başına su basıncını düşürmez. Bunda sıkıntı varsa şurada gördüğünüz emniyet ventilinden su gider arkadaşlar. Emniyet ventili kendisini açar ve yoğuşma giderinden su gider ve tabi bu suyu siz görmezsiniz. Yani kombinin aşağısına doğru akmaz. Bu su yoğuşma giderinden aşağıya doğru akar ve kombinizin su basıncı düşer. Bu birinci sebep. İkinci sebep arkadaşlar ve muhtemel en yüksek sebep. Genelde arkadaşlar e, kireç oranının çok fazla olduğu şehirlerde yaşıyorsanız ve soğukluğun çok fazla olduğu yerde yaşıyorsanız arkadaşlar genelde bu turbo eşanjörü delikliğine rastlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, bulunduğunuz şehirde kireç oranı çok fazlaysa bu turbo eşanjörünü delebilir. Turbo eşanjörünün suyu ise yoğuşma giderinden gider. Aynı şekilde suyu görmezsiniz. Kombinin barı sürekli düşer. Aynı şekilde soğuk bir şehirde yaşıyorsanız ve kombiniz balkonda ise kombinizi tam kapatmanız durumunda bu eşanjörün tabi içerisinde su bulunur arkadaşlar. Bu eşanjör genleşir ve delinir arkadaşlar. Aynı şekilde su basıncınız düşer. Bu iki sebepten dolayı su basıncı düşer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.